Sürdürülebilir Gelecek programından merhaba, ben Reyhan Baysan. Bu programda farklı konular üzerinden sürdürülebilirliği konuşuyoruz. Bugün de biraz şehir planlaması, kentsel dönüşüm diyeceğiz ve çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Doktor Nihat Şen bizimle beraber. Nihat Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Reyhan Hanım merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. İyiyiz. Umarım sizin anlattıklarınızdan sonra da biraz daha iyi olabiliriz. Çünkü kentsel dönüşüm özellikle ülkemizin yaşadığı deprem felaketleri sonrasında çok daha fazla önem kazanmış durumda.
Evet.
Dolayısıyla burada biraz daha hani kentsel dönüşümü sürdürülebilir açıdan yapıp yapamayacağımızı bunları ele alacağız. Öncelikle şunu sorayım. altı Şubat depremi çok canlar yaktı ve hala Ee, hani bunun yaralarını sarmaya çalışıyoruz e, ülkece ama acaba oradan sürdürülebilirlik anlamında ve kentsel dönüşüm anlamında dersler çıkarıldı mı? Önce bir bununla başlayalım, sonrasında kentsel dönüşümü daha da açalım.
Şimdi Reyhan Hanım, e, Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde altı Şubat'ı hep beraber acılarını ülke olarak yaşadık. Tabii Türk toplumu maalesef çok çabuk unutuyor. Deprem kuşağı üzerinde olmamıza rağmen ve yıllarca sizler vasıtasıyla kamuoyuna duyuruyoruz ki yapı stoğumuz olası bir doğal afetlere karşı güvenli ve dayanıklı değil. Kulak arkası ettiğimiz veya kapı arkasına e, tozların süpürülmesiyle e, gerçek olan bu doğa olayının yok olması mümkün değil. Bu nedenle asıl önemli olan şudur. Yıllardır özellikle doksan dokuz Marmara depreminden sonra Türkiye'deki yapı stoğumuzu incelediğimizde yaklaşık yüzde kırk kırk beşi olası bir depreme veya doğal afetlere karşı güvenli değil. Yapmamız gereken sadece zamanı doğru ve verimli kullanarak ulusal bir güvenlik projesi olarak ele alınması gereken kentsel dönüşümün siyaset üstü bir mesele olarak ele alınarak ayrı bir bakış açısı, ayrı bir uygulama metoduyla sürdürülebilir olması lazım. Kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin en büyük nedenlerinden biri bu işin ekonomisi ve finansı. Yani e, kentsel dönüşüm sürecinde yapılan binaların maliyeti maalesef vatandaşlarımız tarafından karşılanamama durumundan kaynaklı sürece vatandaşlarımız katlanamıyor. Bu nedenle yapmamız gereken bir an evvel ulusal güvenlik problemi olarak gördüğümüz bu konu için yeni bir yapılanmaya ihtiyaç var. Deprem olduk değil, depremden önce birçok e, iyileştirmemizi ve tedavimizi yapmamız lazım. Örneğin altı Şubat'ın Reyhan Hanım, Türkiye ekonomisine maliyeti yüz otuz milyar doların üstünde ve elli iki bin üstünde vatandaşımızı kaybettik. Halbuki biz diyorduk ki burada deprem olacağı belli, bir an evvel buradaki tedbir ve önlemlerimizi alalım. Zamanında gerekli ve tedbirler alınsaydı belki bu kadar vatandaşımızı kaybetmeyecek idik ve beşte bir maliyette bu işi halledebilecektik. Artık Geçen geçti. Bilmemiz gereken bir şey var. Zaman. Servetinizi verseniz geri alamıyorsunuz. Yaşadığımız tecrübeyle bundan sonra yapılacakları çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım ki beklenen bir Marmara depremi var Reyhan Hanım.
Evet.
Hakikaten ülkeyi ciddi anlamda riske sokabilecek, ekonomisini sarsabilecek, ulusal güvenlik problemi olarak bir meseleden bahsediyoruz. Ve bu kadar geniş sahayı ilgilendiren bir konunun da e, sorumluluğu çok fazla olan bir bakanlığın bir genel müdürlüğüyle çözmek mümkün değil. Bu nedenle kentsel dönüşümle ilgili ayrıca bir Afet İşleri Bakanlığı'nın kurulması zaruridir. Bir diğer konu bu işin ekonomisi ve finansı Reyhan Hanım. Bu işin ekonomisini ve finansını çözemediğimiz takdirde de yapmamız mümkün değil. Olmayan bir şeyi yaratmak Cenab-ı Allah'a mahsus olduğuna göre bilimin, hesabın, bilimsel verilerin gerçeğinde bu işin ekonomisini çözebilecek yeni bir kentsel dönüşüm finansman bankasının kesinlikle hayata geçirilmesi lazım. Akabinde de sürecin paydaşları olan özellikle belediyeler ve sivil toplum örgütleriyle siyasi partilerin bu işi siyaset üstü ele alarak yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarına kesinlikle destek olmaları lazım. Vatandaşın omuzlarına yüklenen mali yükümlülüğü sıfıra, hatta çok az seviyelere mümkünse çekmemiz artık zaruri bir hale geldi. Siz önemli bir konudan bahsettiniz.
Evet.
Sürdürülebilirden bahsettiniz. Dünya artık Reyhan Hanım değişti. Modern yaşamın gerektirdiği tüm zorluklar hepimizin günlük hayatını maalesef etkiliyor. Biz ne diyoruz Reyhan Hanım? Kentsel dönüşüm bu toplumun, bu milletin yeniden özdeğerleriyle birleşik güvenli yaşam alanlarını oluşturma şeklidir. Yani sadece bir binanın yıkılıp yerine bir binanın yapılması demek değildir. Altyapısıyla, üst yapısıyla, değişen iklim koşulları ve şartlarıyla sürdürülebilir bir mimari tasarım anlayışıyla artık akıllı bina, akıllı şehirlere dönüşmemiz lazım. Bunu yaparken de dikkat etmemiz gereken en önemli husus bizi biz yapan manevi değerlerimiz ve kültürümüzdür.
Şunu merak ediyorum şimdi, e, yani böyle bir durum var, evet, hani biz kentsel dönüşümü e, konuşuyoruz.
Bu nedenle buyurun.
Sizin biraz önce dikkat çekmiş olduğunuz üzere bazı gereklilikler yapılmasına ihtiyaç duyulanlar var ama şimdi hani e, akıllı şehirleri konuşmaya başlayınca iş dönüyor dolaşıyor. E, tabii ki bir taraftan finansman e, karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla e, acaba hani bu açıdan, bu pencereden bakınca ne görüyorsunuz? Yani çünkü şimdi İstanbul'a hani bir helikopterle şu anda İstanbul'un üzerine çıksak, Ee, hani bırakın akıllı şehri, gerçekten hani çarpık yapılaşmanın had safhada olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani akıllı şehirleri konuşmadan önce başka bir şeyleri mi konuşmamız gerekiyor acaba?
Ay çok teşekkür ederim. Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Bakın, evet çok doğru. Akıllı şehirlere dönüşmeden önce bizim Türkiye'de yerel yönetim zihniyetini bir kere değiştirmemiz lazım. Yani hizmet Türkiye'de vatandaşa hizmet siyaset yoluyla olacağına göre, demokrasiyle yönetildiğimize göre de yerel yönetimlerin önemi bir kez daha öne çıkıyor. Bakın, maalesef elli ve altmışlı yıllardan sonra Türkiye kırsaldan kente göçlerin hızlı olması hasebiyle ve elli yılı, yüz yılı gözeten bir imar planlaması yapılmamasından kaynaklı Türkiye bu çarpık kentleşmeyle yüz yüze. Siz de ifade ettiniz işte helikopterle İstanbul'a bak. Birçok şehirlerde böyle Reyhan Hanım. Bu nedenle şehirlerin artık planlamasının yüz yılı gözeten bir planlama anlayışının ve değişmeyecek şekilde bunun tek elden ama yöreye uygun şekilde yapılması lazım. Bir belediye döneminde seçilecek bir belediye başkanının dünya görüşüyle şehirler e, imar planlamasına gelişimini bununla baş başa bırakılmamalı. Dünya çok ufak. Artık gelişen teknolojiyle her şeye anında uzanabiliyoruz. Bu nedenle şehirlerin yüz bin, yani önündeki yüz yılı gözeten master imar planları ve alt ölçek planlarının akıl, mantık, bilim, hesap çevresinde yapılması lazım ve bunun değiştiremez bir anayasal kural olmasını hayata geçirmemiz lazım. Bir belediye döneminde imar plan tadilatları oluyor Reyhan Hanım. üç bin, beş bin tane meclise şikayetler geliyor. Ya bir iş bir kere olmalı ve doğru yapılmalı ve değişmemeli. Maalesef Türkiye'deki yerel siyaset anlayışı değişmediği takdirde bu acı tecrübeyi hep beraber yaşayacağız. Bu nedenle diyoruz ki Türkiye'de artık yerel yönetim zihniyeti değişmeli ve şehirlerimizi kendi değerleriyle birleşik uzun vadeli imar planları yapılarak bir kere yapılarak bu işi artık çarpık kentleşmenin önüne geçmemiz lazım. Kentsel dönüşümü yaparken de hep ifade ediyoruz. Alan bazlı kentsel dönüşüm çalışmaları yapılırken uzun vadeli imar planları düşünülerek yapılabilmeli. Tabii teknoloji gelişiyor, dünya değişiyor, iklim koşulları değişiyor değil mi Reyhan Hanım?
Evet.
Yani gelişen her teknolojide şehirdeki ihtiyaçlarımız da artık gelişiyor. Yani öyle bir zaman gelecekti ki yakın gelecekte akıllı büyük veri sayesinde caddede giderken anında bizi daha açık yollara iletilebilecek. Suyun ne kadar önemli olduğu bir dönemde su kesintisinin bizleri ne kadar kötü etkilediğini biliyoruz. Akıllı bina sistemleriyle, akıllı şehirlerle suyu yönetebilen sistemlerin önümüzdeki dönemde hayata geçirilmesi lazım.
Otonom sistemlerin önümüzdeki yıllarda artık şehirlerimizde hayata geçeceğini düşünüyoruz. Bakın, daha düne kadar e, teknolojiyi ve interneti hayal edemezken bugün beş G sistemiyle artık e, cihazlar birbiriyle anında iletişim kurabiliyor. Sizi şehirlerde e, yönetilebiliyor. Bu işin ayrılmaz bir parçası da Reyhan Hanım, e, sürdürülebilir e, mimari tasarımdır. Bu ne demektir? İşte araziyi en iyi şekilde kullanabilen, geri dönüşebilen malzemelerin kullanımından tutun, işte fosil yakıtların az kullanımına varıncaya kadar, gün ışığından daha fazla e, faydalanmaya varıncaya kadar, yenilenebilir enerji kaynaklarının bundan sonra şehirlerde ve binaların e, kullanabileceğini, atık su sistemini, çöp atık sistemine varıncaya kadar artık planlamamız gerekiyor. Örneğin çok basit bir olaydan bahsedeceğim. Örneğin çöplere konan akıllı şeyler, akıllı çipler vasıtasıyla o çöp konteynerinin dolup dolmadığı veri akışıyla sağlanarak dolmayan bir çöp konteynerinin e, çöp araçlarıyla e, toplanmasının önüne geçilecek. Veriyle beraber dolan çöp konteynerleri güzergahlarıyla daha az trafik elde edilecek, daha az yakıt tüketilecek ve çevre kirliliği buna göre olacak. Yani yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmaları da mutlaka artık akıllı şehirler ve akıllı binaları ve sürdürülebilir mimari tasarımlarıyla hayata geçirmemiz lazım. Bunu yaparken
Aslında bir yerde yani anlattıklarınızdan da hani sanki bir sarmal oluşuyormuş gibi duruyor. Çünkü hani bu işte atık yönetimi ya da farklı konular sürdürülebilir bir şekilde yeni dünya düzeni, yeni iklim düzeni buna göre ayarlanmazsa o zaman daha büyük felaketler birbirini besleyecek, getirecek ve buradan yeniden bir sarmal oluşacak gibi duruyor. Peki biz burada hani Türkiye'de şu anda ne aşamadayız?
kesinlikle.
E, akıllı şehirler dediğimiz zaman bunun biraz böyle hani bize moral verebilecek iyi örnekleri, iyi projeler var mı? Yani isim olarak sormuyorum ama hani belki bölge olarak, belki proje olarak biraz daha yapılanlardan bahsedebilirseniz eğer, var mı iyi örnekler?
Örneğin İstanbul'a baktığımızda İstanbul'da artık akıllı sistemler su yönetimi yapılabiliyor. Çok basit bir örnek söyleyeceğim ama tam anlamıyla akıllı şehir, akıllı şehir sistemi ve planlaması yapılan şu an bitmiş bir şehrimiz yok ama bütün iller buna şu an hazırlanıyor. Örneğin e, yeşil kuşakla artık yeşil kuşak trafiğiyle e, trafik akışkanlıkları sağlanabiliyor. Artık birçok şehrimizde caddede ilerlerken nerede otoparkın boş olduğunu ve hangi yolun e, açık olduğunu yavaş yavaş şehirlerde bu sistemleri kurgulamaya başladık. Ama Biz diyoruz ki mimari bir tasarım, yeni bir şehircilik plan anlayışıyla bu işin kökten ve önümüzdeki yıllarda olabilecek, gelişebilecek teknolojiyi de dikkate alarak yeni bir plan anlayışının hayata geçirilmesi lazım. Bu nedenle artık Türkiye'nin birçok şehri üç boyutlu şehirler bugün bilgisayar dijital dünyasında yapılmaya başlandı. Bu bir zaman, birdenbire olacak bir şey değil ancak yerel yönetimlerin ve belediyelerin mutlaka bu sürece hazırlıklı olması lazım ve şimdiden bunların planlamasının yapılması lazım. Reyhan Hanım.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi hani şehir bazında baktığımız zaman İstanbul'daki hani bu akıllı sistemle su yönetimi yapılabildiğinden diğer şehirlerde de e, hazırlıkların olduğundan bahsettiniz. E, burada hani şehirlerin daha önceki altyapılarıyla mı alakalı e, bunun hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi, yoksa yerel yönetimlere mi bağlı? Yani hangi faktörler orada bir şehrin biraz daha e, akıllı dönüşüme, yeni koşullara adapte olmasını sağlıyor acaba?
Şimdi belediyeler kendi sorumluluk alanlarında dahil her şeyden sorumlu değil mi? Altyapı götürüyorlar, su hattı götürüyor, kaldırım yapıyorlar, parklar yapıyorlar. Defin hizmetine varıncaya kadar belediyeler her şeyden sorumlu. Esasında belediyeler o şehrin yeraltı, yerüstü zenginliklerine varıncaya kadar, tarihine varıncaya kadar, değerlerine varıncaya kadar her şeyi kendi bünyesinde esasında barındırıyor. Tabii ki bu işi dönüştürürken altyapıyı maalesef göz ardı etmemiz mümkün değil. Altyapıyı hazırlamazsak üst yapı bir süre sonra sıkıntılar yaratmaya çalışacak. Bu nedenle diyoruz ki yerel e, belediyelerin bu işin e, bir e, paydaşı ve sürükleyicisi olmalı. Belediyenin artık ciddi anlamda gelirleri de arttı. Bir kere belediyeler şu zihniyet anlayışından uzaklaşmalı. Belediyeler imardan gelir elde eden bir belediyecilik zihniyetinden uzaklaşmalı. Vatandaşlarımız bu konuda çok mağdur. İstanbul'da görüyoruz. Yan yana iki parsel, biri beş katlı, yanındaki yirmi katlı. Böyle bir adaletsizlik sistem olur mu? Nasıl bir uzun vadeli planlamadır? Bu nedenle işte diyoruz ki kentsel dönüşüm esasında bu şehirlerin yeniden altyapısıyla, üst yapısıyla, teknolojisiyle, yeşil şehir, akıllı şehirleriyle, big verisiyle yeniden dönüşümle öncülük veren bir modeldir. Biraz önce tam bahsedecektim ama bu işin ekonomisini de çözmemiz lazım.
Evet.
Nasıl? Geri geliyorsa yurt dışı fonlar veya kendi maliyeti kendi içinden çıkan ekonomik modelleri hayata geçirmemiz lazım. Bunun kentsel dönüşüm çalışmalarında kullanılabileceğini, yapılabileceğini pilot bölgelerde yaptık.
Kendi ekonomi, kendi inşaat maliyeti, kendi içinden çıkan sürece paydaşları dahil bunu hayata geçirdik. Tüm Türkiye'nin esasında bunu hayata geçirilmesi lazım. Zaman çok çabuk geçiyor. Bakın iki bin yirmi dört yılı bitti. Değil mi Reyhan Hanım?
Evet, evet.
Zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyoruz. Teknoloji o kadar ilerliyor ki her saniye yeni bir teknoloji geliyor. Bu nedenle planlarımızı yaparken de uzun vadeli ve sürdürülebilir hale getirmemizden başka çare yok.
Şimdi sürdürülebilirlik deyince tabii hani işin enerji tarafına da çokça bir e, anlam yüklememiz gerekiyor. E, acaba hani burada sizin bahsettiğiniz projeleri biraz daha akıllı evler, akıllı şehirler olarak hayata geçirebildiğimiz zaman Türkiye'nin enerji alanındaki bağımlılığını azaltacak bir rol de oynayabilir mi? Çünkü mesela işte ısı yalıtımından bahsediyoruz ki e, acaba hani kaç tane binada İstanbul'da ya da işte farklı şehirlerde ısı yalıtımı vardır. Dolayısıyla yani bunların hepsi birbirine e, gerçekten çok bağlı e, durumlar. Ne dersiniz bununla ilgili?
Çok doğru. Eğer biz akıllı şehirler ve akıllı binalarla e, bunu sürdürülebilir hale getirdiğimiz zaman o zaman enerji tüketimimiz de azalacak. Su tüketimimiz de azalacak. Örneğin son yapılan e, imar, e, imar ve yasalardaki düzenlemeler de artık ne diyoruz? Çatılardan gelen, çevrelerden gelen suyu depoluyoruz. Yağmur hasadı sistemini artık Türkiye'de belirli metrekareye geçen inşaatlarda zorunlu hale getirdik. Örneğin gene belli metrekareye geçen e, inşaatlarda gri su depolama sistemini artık yasal zorunluluk haline getirdik. Bunun esasında tüm binalarda hayata geçirilmesi lazım. Gri su depolama dediğimiz şudur. Sadece e, çok affeden e, klozetler, tuvaletler hariç lavabolardan gelen suların ufak bir arıtma sisteminden geçirip çevresi kullanım suyu olarak kullanılması ciddi bir tasarruf demek. Eğer ihtiyacımız olmayan bir enerji varsa akıllı bina, akıllı şehir sistemiyle o enerji tüketimini akıllı sayaçlar vasıtasıyla minimumuza edecek demektir. Bu nedenle gelişimin tasarrufu sağlandığı takdirde otomatikman ne olacak? Enerji tüketimimiz de azalacak. Dışa bağlı enerji talebimiz de azalacak ve kendi kendine yeten artık bir ülke haline geleceğiz. Ne diyoruz son yaptığımız binalarda Reyhan Hanım? Kendi enerjisini üreten binalar diyoruz. Bu ne demek? Yenilenebilir enerji. Yani çatılara konan güneş panelleriyle, cephelerde kullanılacak elektrik üretimi sağlayan malzemelerle, ısı yalıtımlarla e, ve bunları e, akıllı sistemlerle kaçağı önleyinceye kadar veya ihtiyaç fazlasını e, sonlandırıncaya kadar hayata gelecek bir anlayıştan bahsediyoruz. Evet, akıllı şehirler ve akıllı binaları tam anlamıyla devreye soktuğumuz takdirde e, dışa bağımlı enerji tüketimimiz de azalacak demektir.
Evet, gerçekten de hani önemli başlıklar, yani iklim değişikliğiyle mücadele. Örneğin şunu da sorayım, mesela şehirlerde kentsel dönüşüm yaparken oradan da çok ciddi bir karbon salınımı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani bunun yapım sürecinde biz ne kadar yeşil dönüşümü adapte etmiş durumdayız acaba inşaat sektörü gözünden baktığınız zaman oradaki şirketler bu konuyla ilgili biraz daha bilinçlerini arttırdı mı acaba, ne dersiniz?
Eskiye nazaran artık kurumsal şirketler tabii e, sera gazı salınımı az, yeşil çatılı, kendi enerjisini üreten e, artık e, binalar yapmaya başladı. Eskiye nazaran iyileştirme var. Yeterli mi? Tabii ki değil. Ama bunu biraz daha genişletmemiz lazım. Ve dediğim gibi Türkiye'de artık şehircilik ve inşaat anlayışının da mutlaka değişmesi lazım. Bakın e, dünya artık değişiyor. İklim artık değişiyor. Mesela yangın, orman yangınları da değil mi bir doğal afet değil mi? Halbuki akıllı binalar, akıllı e, sistemler sayesinde anında müdahale edilebilecek o, o sistemleri kurduğumuz zaman o zaman e, işte helikopterlerin, uçakların bu kadar e, sefer yapmalarını engellemiş olacak, anında müdahaleler gerçekleşebilecek. Bunun için e, müteahhit firmaların, inşaat firmalarımız eskiye nazaran çok daha iyi, tabii yasal mevzuatlar da artık tabii bunu tetikliyor. İmar yönetmeliğinin değişmesi, müteahhitlik sisteminin yasal mevzuat olarak değişmesi, inşaat yapım te- teknolojisinin ve takibinin değişmesi, denetimin değişmesi daha nitelikli ve nicelikli binaların oluşmasına sebebiyet verebiliyor.
Evet, e, bu anlamda hani biraz önce de bu finansman tarafını e, biraz konuştuk. Çok az vaktimiz kaldı ama sizce hani bu anlamda sağlanan krediler biraz daha yeşil e, dönüşümün önünü açan kredilerin daha e, önünün açık olduğunu görüyoruz ama ne dersiniz? Nasıl duyumlar alıyorsunuz sektörde?
Şimdi e, özel bankalar ve kamu bankaları enerji verimliliği olan binalara e, ucuz kredi veya e, hibeler sağlayabiliyor. Ama bu yeterince bilinmiyor. Ama destek yeterli mi? Hayır, tabii ki değil. Tüm ülke, tüm dünya zaten bir ekonomik buhranla çalış, e, boğuşuyor. Bu nedenle bizim planlama yaparken, projelendirme yaparken Reyhan Hanım, her şeyi projede çözmemiz lazım. Oradaki malzemenin kullanımından çalışan e, personeli, kalifiye elemana varıncaya kadar e, bütüncül bir plan anlayışıyla bu işin ekonomisini daha işin başında hallederek girmemiz kaçınılmazdır diye diyorum. Şimdi bu işin hep dönüyoruz finansal boyutuna, değil mi, ekonomisine.
Bu kadar geniş kapsamlı bir kentsel dönüşümü sadece bir bakanlığın uhdesine veya bir genel uhdesine bırakmak e, çok büyük bir hata. Bu işin ekonomisinin bunun sadece bir bakanlığın altından kalkması da zor. Bu nedenle diyoruz ki şehirlerimiz gelişiyor ve büyüyor mu? Evet. Şehirlerimizin her yıl ihtiyaçları değişiyor mu? Evet. Bu nedenle yapılacak kentsel dönüşüm proje çalışmalarında biraz önce bahsettiğim kriterler dikkate alınarak kendi maliyeti kendi içinden çıkan bölgeye değer katabilecek, bölgenin değerini artırabilecek, gelecek yüzyıllarda gelişebilecek teknolojiyi dikkate alan çalışmaların mutlaka hayata geçirilmesi lazım.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Doktor Nihat Şen Sürdürülebilir Gelecek'te konuğumuzdu.
Evet.
Böylelikle programımızın bu haftalık sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere.